Aşk hayatında sıkça yapılan bazı psikolojik hatalar ilişkilerin sağlıklı ilerlemesini engelleyebilir. Bunlardan ilki aşırı beklenti tuzağına düşmektir. Partnerinizin sizin düşüncelerinizi ya da duygularınızı her zaman anlamasını beklemek iletişim kopukluğuna yol açabilir. İkinci hata ise kendine odaklanmak yerine ilişkiye odaklanmamaktır. Sadece kendi ihtiyaçlarınızı öne çıkarmak, karşı tarafın duygularının geri planda kalmasına neden olur ve zamanla aradaki bağı zayıflatabilir. Üçüncü sık yapılan hata ise geçmiş deneyimlerin yükünü yeni ilişkilere taşımaktır. Önceki kırgınlıklar ve güvensizlikler yeni başlayan bir ilişkide gereksiz şüpheler ve çatışmalara sebep olabilir. Bu hataların farkında olup açık iletişim kurarak, karşılıklı anlayışı ve güveni ön planda tutarak aşk hayatınızı çok daha sağlıklı ve mutlu bir seviyeye çıkarabilirsiniz. Daha fazla içerik için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.